Hey sen bir mucizesin diyerek videoma başlamak istiyorum. Mucizevi Can, bu videonun hepimize hediyeleri nelerdir? Biliyoruz ki yaşadığımız her durumun bize hediyeleri var. O yüzden her zaman lütfen soruda kalın. Hediyeleri nelerdir dediğinizde her zaman hediye alacaksınız. Bunun için neler mümkün? Kitabımız dünyanın her yerinde okunmaya başladı. Çok mutluyuz ve kitapta şöyle bir enerji var. Bu kitapla tüm hayatınız değişecek. Çünkü çok farklı bir kitap. Türkiye'nin ilk mobil uygulamalı kişisel gelişim, enerji ve dönüşüm kitabı. Şimdilik sadece recepözerakademi.com'da web sitemizde bulabilirsiniz. Tüm dünyadan da sipariş edebilirsiniz. Çünkü çok fazla soruyorsunuz hocam kitapçılarda yok diye. Evet yok. Çünkü kendi yayın evimden, Mucizevi yayın evimden kendim bastırdım. Enerji öyle aktı. Sistem dedi ki kendin ilerle. Ben de enerjiyi takip ettim. Kuzey Ay düğümü aslan olan biri olarak aslan yolculuğunda ilerlemeyi seçtim diyelim. recepözerakademi.com'dan, web sitemden kolaylıkla sipariş edebilirsiniz. Şöyle bakalım kitaptan bugün hangi sayfayı duymamız bize en çok katkı sağlar. Kitabı bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bir de telefonunuza kare kodları okutarak, kulaklığınızı takarak, videolu uygulamaları yaparak da katkı alabilirsiniz. Sizin için program da hazırladım. Eğer ki telefonunuz Android ise hemen Play Store'a girin. Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamı indirin. Apple'da da çok yakında olacağız. İnşallah bu videoyu izlediğinizde de Apple'da da yayına girmiş olur. Siz yine deneyebilirsiniz Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamızı. Bu videoda bakalım kitap hangi sayfa üzerinden dile gelmek ister. Sayfa 141 diyor ki vardır bir hayır. Mucizevi Can. Artık yolculuğumuzun bambaşka bir yolculuk haline geldi. Huzursuzluk yerini dinginliğe bırakmaya, sen değiştikçe yolculuk değişmeye, hatta yollar değişmeye başladı. Yepyeni mucize bir yola girdin. Hayatın keyifli yanlarını görmeye başladıkça geçmişle hesaplaşmaların dönüşmeye, geleceğe dair kaygılar da yerini içinde bulunduğun anın tadını çıkardığın anlara bırakmaya başladı. Şimdi seni birçok sıkıntıdan özgürleştirecek konulara yoğunlaşacağız. Mucizevi Can, halk arasında yaygın olarak kullanılan her işte bir hayır vardır sözü hayatımızda gerçekleşen olaylara bakış açımızın önemini hatırlamamız için güzel bir yaklaşım vurguluyor. Yaşadıklarımızı doğru yanlış, iyi kötü gibi yargıların ötesine geçerek değerlendirmeye başladığımızda her şerde bir hayır olduğunu anlamaya başlarız. Bu bölümde öncelikle bu anlayış farkına değineceğiz. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını, karara varma konusunda temkinli olmak gerektiğini, evreni ve ilahi sistemi olduğu gibi kabul ettikçe her şeyin mümkün alanına geçerek mucizelere açılmanın kolay ve mümkün olduğunu göreceksin. Ayrıca bu bölümde hayatındaki insanların sen izin vermedikçe sana kendini kötü hissettiremeyeceğinden söz edeceğiz. Kendini kötü hissettiğin durumların aslında tamamen seninle ilgili olduğunu, kendini kötü, yetersiz, eksik ve başarısızmış gibi hissettiğin durumları ve olayları dönüştürdüğünde sonsuz varlık potansiyelinle nasıl uyum sağlayacağını fark edeceksin. Bu değersizlik, yetersizlik hislerini anda nasıl dönüştüreceğinin pratik ve etkili yöntemlerini bu bölümdeki uygulamalarda bulacaksın diye Devam ediyor. Katkı olsun, mucizeler aksın. Şimdi bu videoda şundan bahsetmek istiyorum sana. Şöyle güzel bir kavram duydum ben belli bir zaman önce ve çok hafif geldi. Bakın şimdi yeni bir bilgi duydum. Yeni bir bilgi geldi ve bu bilgi bana hafif geldi. Yani bu bilgi doğru demiyorum, bu bilgi yanlış demiyorum, bu bilgi iyi veya kötü demiyorum. Gelen her bilgiye böyle bakın. Hiç kimseden gelen bilgiyi direkt olarak almayın. Doğrudan almayın canlar. Çünkü her bilginin farklı farklı yorumu var. Her bilgi, yaşanan her şey farklı mertebelerde farklı yorumlanır. Farklı bilinç evrelerinde farklı yorumlanır. Yaşanan bir duruma kök çakra bilinciyle baktığınızda farklı yorumlarsınız. Taç çakra bilinciyle baktığınızda farklı yorumlarsınız. Kitapta yine nefs mertebeleri diye, bilincin evreleri diye tasavvufi küçük bir bölüm de koydum. Emmare nefsten baktığınızda farklı yorumlarsınız. Levvameden farklı yorumlarsınız. Safiye nefsten baktığınızda farklı yorumlarsınız. Çünkü kime göre neye göre deriz. O yüzden ben şuna inanıyorum. Hiçbir şeyin doğrusu yanlışı yok. Size ne hafif geliyorsa o katkıdır, ne ağır geliyorsa değildir. O yüzden bir bilgi geldiğinde bakın aktıysa, hafif geliyorsa o size katkıdır. Bu bilgi de bana hafif geldi. Bir arkadaşımla sohbet ederken şunu dedi bana, insan dedi, babasının adının anlamıyla doğarmış. Yani babasının adının anlamı fıtratı olurmuş, yaratılışı olurmuş, baskın özellikleri olurmuş, ana yapısı olurmuş. Yaşam yolculuğunda, bu yaşam yolculuğunda varmaya çalıştığı yerde annesinin adının anlamıymış diye bir cümle söyledi. Ben dedim ki Allah Allah, bu nasıl bir şey? Çok enteresan geldi ve çok aktı bana. Hadi dedim kendi üzerime yapayım. Çok güzel şeyler açığa çıktı. Instagram'da paylaştım. Lütfen dedim yorumlarınızı yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Sizden de zaten şimdi YouTube'da bu videonun altında yorum yazmanızı isteyeceğim. Evet, benim babamın adı şu, anlamı bu. Annemin adı şu, anlamı bu ve tam olarak bir aydınlanma oldu. Şöyle bir aydınlanma ve şöyle bir farkındalık oldu diye ne şekilde sizde pencereler açtıysak onlarla ilgili yorum yazmanızı da kesinlikle sizden isteyeceğim. Bunun için neler mümkün? Şimdi insan babasının adının fıtratıyla doğarmış. Benim babamın adı Nurettin. Şimdi bunun anlamına bakıyorum. Şimdi size ama önemli bilgiler vereyim. Lütfen hemen bunu yapmaya, uygulamayı yapmaya başlamayın. Çünkü farklı farklı şeyler göreceksiniz. Adının anlamına baktığınızda internetten bakabilirsiniz. İşte Nurettin adının anlamı nedir diye yazdığımda. Şimdi canlar yüzlerce yorum geliyor. Yüzlerce anlam geliyor. Bunu şöyle güzel bir kendinize dönerek, güzel bir odaklanarak, zihinle yapmayın. Tamam mı? Yani oradan siz hediyeleri, katkıları almayı seçerek yapın. İyice bir odaklanın.
Biraz isterseniz beyin dalganızı yavaşlatabilirsiniz. Kitapta TT'ye geçmenin yöntemi vardı. Bir TT'ye geçin. İsterseniz bir tütsü yakın, bir mum yakın. Şöyle bir meditatif bir alana geçin. Kendinize bir baş başa kalın. Böyle üstünkörü hızlı bir şekilde yapmayın. Burada bir anlam açılıyor, bir mana açılıyor. Hiçbir şeyin boşuna olmadığını deneyimliyoruz canlar. Bakın açtım baktım bir sürü şeyler çıktı. Ama en temel haliyle direkt bana akan Nurettin. Nur. Nur ile doğmak. Okey. Aldım, kabul ettim. Çok hafif geldi. Diğer anlamlara çok fazla bakmadım. Tamam. Nurla doğdum. Evet, hepimiz Yaradan'ın nuruyla doğuyoruz. Birçok isim bizde var. Bütün isimler bizde var. Bütün özellikler bizde var. Hepsi bizde var zaten. Ama baskın yanlardan bahsediyoruz. Tamam. Nur ile doğan dedim. Aldım, kabul ettim. Eyvallah. Şükürler olsun. Peki annemin adı Necla. Ne demek diye yazdığımda anlamı dediğinde yine yüzlerce yorum çıkıyor. Yüzlerce anlam çıkıyor. Farklı farklı yorumlanıyor. Yine bana en çok akan, bak yine neyi aldık? Bize en çok akanı aldık. Bize ne akıyorsa o bize katkıdır, bize ne akmıyorsa değildir. Bana en çok akan yeniden doğmak. Annemin adının anlamı, Necla'nın adının anlamı, yeniden doğmak. Nurla doğdum. Şükürler olsun. Yolculuğum ve amacım yeniden doğmak. Ne demek yeniden doğmak? Sonsuz şey çıkartırız. Ne demek yeniden doğmak dediğimizde tutunduklarından özgürleşmek, bağımlılıklarından özgürleşmek. Kitapta da yazdığımız gibi Hz. Muhammed'in lafı ölmeden önce ölünüz. Tutunduklarınıza ölünüz, bağımlandıklarınıza ölünüz. Kendinden kendini doğuran insan der Bektaşiler. Yeniden doğmak. Bu astrolojik haritalarda baktığında harita haritayı aşmak için vardır deriz. Birçok insan için veya bazı insanlar için derler ki ya sen haritanı aşmışsın veya haritanı gerçekleştirmişsin veya ötesine geçmişsin. Bu ne demek? Oradaki potansiyellere göre kendine dönüp kendine yolculuk yaparak kendinden kendini doğurabiliyorsun. Ne yapıyorsun? Egolarından özgürleşebiliyorsun. Ne yapıyorsun? Zihinden özgürleşebiliyorsun. O yanma halinden, cehennem bilincinden cennet bilincine, sekine bilincine dönebiliyorsun. Yolculuğunu dönüştürebiliyorsun. Ben de dönüşüm yolculuğundayım. Ve benim bariz yolculuğum yeniden doğmaktır. Çünkü ben 30 yaşına kadar matematik öğretmenliği, sol beyin çok güçlü. Analitik zeka, sadece gördüğüne inanan, görmediğine inanmayan bir Recep var. Her şeyi yönetmeye çalışan, her şeyi kontrol etmeye çalışan, hayatı asla akışına bırakmayan, değersizlik, yetersizliklerle dolu, sevilmelerle, sevilmemelerle, istenmemelerle dolu. Hep dışarıdan bir şeyleri doldurmaya çalışan bir Recep varken 30'dan sonraki başlayan yolculukta Ki yolculuk hep devam ediyor, bitmiyor. Yeniden doğma yolculuğundayım. Şükürler olsun. Artık yaşamdan daha fazla keyif alma, içime dönme, kendi değerimi kendime kendim verme, Yaradan'la daha çok bağlantı, teslimiyet. Bakın bunların yolculuğundayım. Yeniden doğuma yolculuğundayım. Bunları gerçekleştirdim, yaptım, bittim, öldüm, bittim. Öyle bir şey yok. Oldum dediğiniz zaman öldüğünüz zaman. Doğaya baktığımızda olan meyveler ne oluyor? Artık ondan sonra çürümeye başlıyor. Olan şeyler çürümüyor. Hayır, o değil. Bu arada yani lütfen böyle geniş çerçeveden yorumlayın. Size bu bir ışık tutacak. Şunu göreceksiniz. Hiçbir şeyin boşuna olmadığını. Numeroloji çalışmaları yapıyorum ben. 4 haftalık mucize workshoplarım var. Dilediğiniz zaman katılabilirsiniz. Her ay oluyor. 4 hafta pazartesi akşamlarınızı ayırmanız online olarak yeterli. Muhteşem şeyler yapıyoruz. Bir bölümde numeroloji yapıyoruz ve herkes şok oluyor. Nasıl yani? Hiçbir şey tesadüf değilmiş. Bedensiz geziyorduk. Bedenlenmeye niyet ettik, seçtik ve bedenle bir şeyler öğreneceğiz. Bu öğrenmemiz gereken şeylerle ilgili bize anne lazım, baba lazım. Onları birleştirdik, adımızı koydurttuk. Tabii ki her şey Yaradan'ın izniyle oldu. Zaten Yaradan içimizde. Ondan sonra bu deneyimi, bu bedene, bu tekamüle girdik. Ve şimdi görüyoruz ki hiçbir şey tesadüf değildir. Hiçbir şey boşuna değildir. Güzel bir ışık olsun, manasına odaklanın, anlamlarına odaklanın. Neler açılacak bakalım sizde. Lütfen çok merak ediyorum, yorumlara da yazın. Evet, babamın adı şudur, annemin adı budur ve bende şöyle bir şey açıldı diye. Benim çok hoşuma gitti, bana çok güzel ışık tuttu. İnşallah size de ışık olsun. Hatırlayalım. Düştüysek tekrar çıkarız, hatırlayalım. Birbirimize ışığız, birbirimize ilhamız. Bu videoda zaten ilham olmak için, birbirimize ışık olmak ve katkı olmak için çekildi. Katkı olsun, mucizeler aksın. Hey sen bir mucizesin. Hadi mucizeni açıl.